Bugün telefon ve PlayStation almak için Gürcistan Batum'a gidiyoruz. Sabahın saat sekizinde başlayan bu yolculuğumuz Trabzon'da başlayıp Batum'da son bulacak. Gürcistan'ın para birimi lari olduğundan dolayı Artvin Hopa'da döviz bürosuna uğrayarak buradan yaklaşık altı bin lari alıyoruz. Lari'nin değeri ise yedi nokta altmış sekiz T L. Sınır kapısına yaklaşmaya başladığımızda tır yoğunluğundan yolun tek şeride düştüğünü görüyoruz. Yaklaşık iki saat süren yolculuğun ardından Sarp Gümrük kapısındayız. Burada ücretli otopark bulunsa da biz yolun kenarında aracımızı bir yerde park edip bırakıyoruz. O sırada akşam aracının lambalarını açık bırakıp aküsünü süzdüren amcamız bizden yardım istiyor. Bu işlem biraz yolumuzu uzatsa da aracını çalıştırıp amcamızı uğurluyoruz. Şimdi ileride görmüş olduğunuz camiye kadar yürümemiz gerekecek. Ve artık sınır kapısından içeriye girmeye yaklaşmışken Türk bayrağının ihtişamını son kez izleyerek kapıdan içeri giriyoruz. Son kez vatan topraklarına el sallayarak Gürcistan topraklarına doğru ilerliyoruz. Sınırdan geçmek ne kadar diye soracak olan arkadaşlar olursa harç pulu sadece yüz elli T L. Onun dışında herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Ve artık Gürcistan topraklarındayız. Arkadaşlar buradan ileriye telefonlar çekmeyeceği için sizler için videoyu düzenleyip şu an buradan paylaşıyorum. Telefon almak için gitmiş olduğumuz Gürcistan Batum yolculuğunun part ikisiyle karşınızdayız. Sınır kapısından Batum'a gidebilmek için seksen sekiz numara Sarp Batum yazan bu minibüse biniyoruz. Minibüs ücreti bir buçuk lari. Taksiyle gitmek isterseniz ise yirmi beş lari istiyorlar. Minibüs şoförüne Carrefour'da inmek istiyoruz diye söylediğinizde onlar zaten sizleri inmeniz gereken yerde indiriyorlar. Carrefour'un içerisinde bulunan Zumer'e girdiğimizde fiyatlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bizlerse alacak olduğumuz telefonu burada test ediyoruz. Herhangi bir sorunla karşılaşmadığımız on dört Pro için üç bin altı yüz kırk dokuz lira ödüyoruz. Yani yirmi sekiz bin T L. İşlemlerin yapılmasını beklediğimiz esnada Enes Hocam yirmi liraya iki adet soğuk kahve bizlere ısmarlıyor. Kahveyle kurtulacağını zanneden Enes Hocam'a iki adet PlayStation beş aldırıyorum. beş dakika bekledikten sonra on altı numaralı otobüsümüz geliyor. Yaklaşık yirmi dakika süren yolculuğun ardından yine Sarp sınır kapısındayız. Tax free denilen alanda toplam almış olduğunuz ürün fiyatının yüzde on biri sizlere geri ödeniyor. Tabi bu işlem için en az iki saat beklemeniz gerekiyor.
Ve sonunda vatan topraklarına gidiş yapıyoruz. Bugün Gürcistan'dan neler mi aldık?
iki adet PlayStation beş ve bir adet iPhone on dört Pro iki yüz elli altı gigabayt aldık. İade aldığımız larileri T L'ye çevirip evin yolunu tutuyoruz. Bugün Gürcistan'dan almış olduğumuz ürünleri inceliyor ve yorumlarda ve D M'de sormuş olduğunuz soruları cevaplıyoruz. PlayStation'la başlıyoruz. Dijital sürümünün fiyatı bin üç yüz doksan dokuz lari, yani on bin yedi yüz kırk dört T L. Gümrükte yüzde on birini geri aldığınızda dokuz bin beş yüz altmış üç T L'ye geliyor. İçerisinden güç kablosu, H D M I kablosu ve birçok özelliği bulunan DualSense çıkıyor. Son olaraksa kutunun içerisinde bizleri PlayStation beş ve bir adet ayak standı karşılıyor. PlayStation beş çıkalı yaklaşık iki sene olsa da halen daha güncelliğini koruyan bir ürün. Cihazı fişe takıp çalıştırdığımızda yaklaşık bir gigabaytlık güncelleme geliyor. Güncelleme tamamlandıktan sonra PlayStation beşimiz açılıyor. İçerisinde Türkçe dil desteği bulunan cihazımızın yurt dışı olmasından kaynaklı olarak herhangi bir sorunla karşılaşmıyoruz.
PlayStation beşimize indirdiğimiz ilk oyun FIFA iki bin yirmi üç oluyor.
Açılışı Trabzonspor Fenerbahçe derbisiyle yapıyoruz. Kısaca ürünü değerlendirmek gerekirse bizlere yaklaşık dokuz bin beş yüz T L'ye mal olan PlayStation beş, yurt dışı kaynaklı olmasından ötürü herhangi bir sorunla karşılaşmıyoruz. Işıklar kapatıldığındaysa görüntüsü bu şekilde. Gelin şimdi ise iPhone on dört Pro'yu inceleyelim. Cihazın fiyatı üç bin altı yüz kırk dokuz lari, yani yaklaşık yirmi sekiz bin T L. Gümrükten yüzde on birini geriye aldığınızda yirmi dört bin dokuz yüz on yedi T L, E-Devlet'ten İMEİ kaydını yaptırdığınızda ise otuz bir bin T L'ye geliyor.
Kendinize iyi bakmayı ve takipte kalmayı unutmayın.